Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl bilgisayara Fatih Kalem indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle buraya Fatih Kalem indir yazıyorsunuz. Gezginlerin sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Fatih Kalem indir var. Ona basıyorsunuz. Ben indirmeyeceğim. Bastığınızda indikten sonra karşınıza şöyle bir setup dosyası gelecek arkadaşlar. Ben de arkadaşlar sileyim. Size göstereyim şimdi. Bakın arkadaşlar sildim. Bakın şimdi arkadaşlar göstereceğim arkadaşlar size de. Şimdi arkadaşlar kaldırdık. Setup dosyasına tıklıyorsunuz iki kez. Ee, gelen sayfaya karşınıza evet diyorsunuz. Buradan böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Durun bir bakayım gözüküyor mu size? Gözüküyor. Buradan kurun diyorsunuz. Bu arkadaşlar şimdi kendisi kuracak. Düşük sistem gereksinimli, çok düşük. elli megabayt falan arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar bu tik kalsın. Fatih Kalem arkadaşlar. Bunu alın, istediğiniz klasöre atın. Bunu da silebilirsiniz. Arkadaşlar indikten sonra setup dosyasını silebilirsiniz. Setup dosyasını sildikten sonra böyle bir e, Fatih Kalem gelecek karşınıza. Buna kaleme tıklıyorsunuz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Buradan renkli kalem var. Buradan istediğiniz rengi seçin. Çok güzel yazıyor arkadaşlar. Buradan silginizin boyutunuzu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Fatih kalemler var. Bunlar var. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Deneyin arkadaşlar. Çok güzel bir kalem. Ben en sevdiğim bu kalem. Güzel yazıyor. Buradan silginizin boyutunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Şu aşağıda çarpı var. Göstereyim.